Herkese merhaba, Beşiktaş'tan sesleniyorum. Hocam konuşamıyoruz, bazı sorulara hemen cevap veremiyoruz diyorsanız ne yapacaksınız? Kolaylıkla cevap veremediğiniz soruların bir listesini yapıp bunları kendi başınıza cevaplandırmaya çalışacaksınız. Peki hocam bu ezber olmuyor ama bu ezber olmaz. Ezber nasıl olur? Mesela Çince, hiç bilmediğin bir dilde soruları yazarsın, cevapları yazarsın ya da birisi sana yazar. Sen de bunları ezberlersin. İşte ezber budur. Ama zaten çalıştığınız, ders aldığınız, öğrenmekte olduğunuz bir dilde bunu yapmanız ezber olmaz. Ne olur? Antrenman olur. Değil mi? Hadi kolay gelsin. Lütfen iletilerimi beğendiğinizi belli edin, yorum yapın ve dostlarınıza paylaşın. Teşekkürler.